Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kedim Lena'nın tüylerini nasıl tarıyorum onun hakkında bir video hazırladım. Kullanacağım parça da şu. Şöyle bir eldiven. Bunu ben daha önceden AliExpress'ten almıştım arkadaşlar. Çünkü Türkiye'de ilk çıktığı zamanlarda biraz pahalıya satıyorlardı. O dönemde yani rahat bir iki sene falan olmuştur bu eldiveni alalı. Şu anda N11'de, Trendyol'da her yerde çok uygun fiyata satılıyor ve bayağı bir alan var bu eldivenden de. Ben de size bugün bu eldivenin yararlı mı, yani gerçekten işlevini yerine getiriyor mu, bununla ilgili bir video çekmek istedim. Benim kedim Lena bu eldivene bayılıyor. O yüzden ya daha doğrusu taranmayı çok seviyor Lena aslında. Eldiveni incelemek gerekirse arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. İnce ince şöyle lastik uçları var. Bunların arasına kılları giriyor. Aslında arkadaşlar bu eldivenin görevi şu. Kedinin üzerindeki tüyleri aldığınız zaman bir süre sonra elektriklenmeyle diğer tüyler de bu eldivene geçiyor. Yani tüy toplama özelliği bundan kaynaklı oluyor aslında bu eldivenin. Zaten biraz sonra Lena'nın tüylerini taradığımızda da fark edeceksiniz. Onun dışında şöyle arka tarafı da delikli, hava alabilen bir kumaş diyelim bu tarafına. Bu şekilde arkadaşlar. Bunların bedenleri de var internette bu arada, bakmak isterseniz. Ben zaten aşağı linkini bırakırım. S, M ve L olarak, yani büyük küçük orta boy olarak var. Bunun haricinde arkadaşlar tam şu kısmında geçirmek için cırt cırtı var. Açılıp kapanabilen. Ben gerçi bu kısmı çok açıp kapatmıyorum. Direkt elime geçiriyorum bu şekilde. Zaten oluyor. Yani çok sıkı bir şey değil aslında, bilginiz dahilinde olsun. Bu eldiveni çok seviyor Lena. Biraz sonra da taradığımda göreceksiniz. Lena! Gel. Gel. Pis, pis, pis. Ben şimdi Lena'yı alıp geleyim hemen. Lena! Gel, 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 gel. Arkadaşlar eldiveni gösterdim, hemen geliyor. Gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Gel buraya gel. Gel. Gel buraya. Buraya çık. Gel. Ah, gitti. <laughs> Lena. Evet, Lena geldi arkadaşlar. Şimdi siz görebiliyor musunuz? Sadece kafasını görüyorsunuz. Biraz aşağıya indirelim. Kızım. Kızım sen ne yapacaksın şimdi, seni tarayacağız. Bakın arkadaşlar şimdi başlıyorum. Lena şöyle biraz ortaya gel aşkım. Heh. Hırlama sesini duyuyor musunuz? Şöyle ettim. Şöyle gel biraz daha. Böyle gel. Heh. Bakın arkadaşlar bayağı hoşuna gidiyor tararken. Zaten hoşuna gittiğini de hem kafasını kaldırmasından hem de hırlama sesinden anlayabilirsiniz aslında. Bilmiyorum kameraya hırlama sesi geliyor mu?
Kızım sen taranıyor musun? He? Bu eldiveni kullanırken arkadaşlar çok fazla bastırmamak gerekiyor. Eldiven zaten aslında şu kısımlarından toplayabiliyor. Yani bastırdığınızda çok fazla bir yararı olmaz. Tam tersi kedinizin canını acıtırsınız. Şöyle kafasını, kafasının altını zaten izin veriyor. Bakın. Yani her kedi taranmayı sevmeyebilir açıkçası arkadaşlar. Şimdi kesin videonun altına sorabilirsiniz siz çünkü böyle bir şey. Her kedi tabii ki taranmayı sevmeyebilir. Sizin kediniz taranmayı sevebiliyorsa, seviyorsa daha doğrusu, tabii ki bu eldiveni alabilirsiniz. Ama böyle cins kediler oluyor. Çok uzun tüyleri olan, tarakla açılan falan. Yani onlar da bilmiyorum çok etkili olur mu? Yani denemeniz lazım. Bir de kediye bağlı tabii ki. Kedi tamamen sizin uslu duran bir kedinizse ve seviyorsa, kaşınmayı seviyorsa daha doğrusu kediniz, bunun bir görevi de aslında kaşıma. Tabii ki işinizi görür bu. Kızım. Ay. Biraz karnında tarayalım mı? He? Tarayalım mı? Hadi yat biraz. Hadi yat biraz şöyle. Yat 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 yat. Oy. <laughs> Oy ben seni yerim. Senin karnını yerim. Senin karnını yerim. Böyle arkadaşlar hafif hafif karın kısmını tarıyorum. Zaten Lena <laughs> bu eldivenle kendinden geçiyor arkadaşlar. Yani baya baya seviyor bu eldiveni. Şimdi ben biraz sonra size göstereceğim ne kadar tüy topladığını. Böyle uzun, birazcık daha uzun tararsanız aslında daha fazla tüy topluyor. Bilginiz olsun. Siz bunu yaparken bu arada altınıza hani bir şey serebilirsiniz. Çünkü tararken de tüy döküyor. Lena, Lena, gel, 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 gel. Ay. <laughs> Ay senin kıvrılışını yesinler. Dur. Şimdi ben normalde kedimi tıraş ediyorum arkadaşlar. Daha önceden kedimi tıraş etmek için şey götürüyordum. Pet kuaförlere götürüyordum. Onları bıraktım. Artık kendim evde tıraş ediyorum. Zaten onunla ilgili bir videoda çekmiştim. Belki izlemiş olabilirsiniz. İzlemeyenler için ben hemen videonun üstüne koyarım. Bakabilirsiniz oradan. Onun dışında yani her zaman makineye vurmuyorum ama bu eldiven her zaman benim elimin altında oluyor. Yani bu eldiveni çok kullanıyorum ben. Bu eldivenle Lena'nın tüyleri birazcık uzamaya başladığında arkadaşlar hemen taramaya başlıyorum. Çünkü her kedi gibi Lena da maalesef fazla fazla tüy döküyor. Lena oraya gitme. Gel. Gel buraya gel. Gel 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 gel. Oh.
Şey durmuyor ki, sabit durmuyor ki Lena. Arkadaşlar siz kedinizi nasıl tarıyorsunuz? Yani bu eldiveni kullanıyor musunuz? Kullananlarınız var mı daha doğrusu? Videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Merak ediyorum. Ben bir de şey almıştım, bu Furminator tarzında bir tane tarama. Onu da kullandım bu arada. Ya ben birçok şeyi kullandım bu arada arkadaşlar. Ama en iyisi tabii ki bence makine tıraşı. Çünkü tıraş olduğunda kedi daha az tüy döker. Ondan sonra hem de tüyleri daha güzel çıkıyor. Bir de tıraş yaptıktan sonra da arkadaşlar çok çabuk uzuyor Lena'nın tüyleri. Ne oldu? Ne oldu? Şimdi ben göstereyim arkadaşlar size. Yeterli bu kadar Lena için şu anda. Bakın şöyle çıkıyor. <laughs> Beni tara diyor. Lena gel. Tamam sen gel gel. Gel tarayayım biraz daha gel. Bunu arkadaşlar böyle her gün düzenli olarak taradığınız zaman, kullandığınız zaman aslında kedinin tüylerini azaltabilirsiniz bununla. Bilginiz olsun. Tamamdır Lena, hadi git sen. Ya da gitme, kal orada. Sen öyle kal. Dur, biraz kaldıralım. Hı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tüy topladık. Lena'dan çıkan tüy şu anlık bu kadar. Ben birazcık daha uzun taradığımda bayağı burası bembeyaz oluyor. Sonra şöyle bakın, şu en çok şuraya toplanmış. Şöyle katman şeklinde çıkıyor arkadaşlar. Temizliyorum bu şekilde. Küçük küçük illaki kalacaktır. Eğer rahatsız olmuyorsanız bir sonraki şeyde yine kullanabilirsiniz. Ama rahatsız oluyorsanız, mesela ben rahatsız oluyorum. Şey yapıyorum. Süpürgeyle çekiyorum. Süpürgenin ucunu çıkarıyorum. Hemen böyle çekiyorum. Hepsini alıyor. Evet, şimdi Lena'yı taradık. Çıkan tüy yani şu kadar şimdilik arkadaşlar. Bunu taramasam mesela gittiği, yattığı yere mesela oraya yapıştıracak. Ya da mesela çok silkeliyor kendini. O sırada bulunduğu bölgeye de hani dağıtıyor üstündeki tüyleri. Ya da öyle olacak. Evet, öncelikle bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Bu şekilde videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup zile basabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğene, hemen altına yorum yapmak isterseniz yorum yazabilirsiniz. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.